Çok zorluklarla geldiniz. Birçok arkadaşımız geç katılmak zorunda kaldı. Hele bir de hafta sonuna rast geldi. Eyüp bölgesinde piknik programları çok yoğun bu bölgede. Haliyle trafikte malum yoğun oldu. Ama yine de gerçekten fedakarlıkta bulunan, bazı programları iptal edip de buraya gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz Araklılı olarak hemşerilerimizle bir araya gelmeyi çok önemsiyoruz. Ve bunu zaman zaman başka programlarda da, kahvaltı programlarında da yapmaya gayret gösteriyoruz. Arzu ediyoruz ki hep bir arada olalım. Sorunlarımızı çözme konusunda birbirimize destek olalım. Çünkü hepimiz gurbetteyiz en nihayetinde. Burada birbirimize ihtiyacımız var, desteğimize ihtiyacımız var. Bu vesileyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ben sözü Sayın Dernek Başkanımız Yunus Karabele'ye bırakıyorum. Buyurun hocam.
Yakayı kullanın.
Dengeleri kuralım.
Evet, saygıdeğer misafirler, çok kıymetli dostlar. Hepinize en kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bir aradayız, beraberiz. Tabii gönlümüz arzu ederdi ki bu birliktelikleri çok daha sık yapma şansına sahip olabilelim ama maalesef hepimiz biliyoruz, hepimiz yaşıyoruz. Bu şehir böyle bir şehir. Nimetleriyle, külfetleriyle böyle bir şehir. Dolayısıyla çok sık bir araya gelemiyoruz. Belki şunu söyleyebilirsiniz, yani siz dernek idarecileri olarak, dernek yöneticileri, sivil toplum yöneticileri olarak bu işleri organize edeceksiniz. Bizleri daha sık bir araya getireceksiniz. O konuda da haklısınız. Ama maalesef bunu belki çok sık başaramadık. Yine de en azından senede birkaç kez böyle büyük topluluklara bir araya gelmenin hakikaten anlamlı tarafları var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözlerimin başında bu organizasyonu tertip eden, organize eden kardeşlerimizi kutluyorum. Dernek yöneticisi arkadaşlarımızı kutluyorum. Bize burayı açan, bizi burada misafir eden derneğimizin kurucu üyesi Nurettin Bey'e, buradaki ekibine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Katkı koyanlara teşekkür ediyoruz. İşte geçen sene bir Ramazan programında bir araya gelmiştik. Ülkemizin kurtuluşuyla ilgili bir kurtuluş programında bir araya gelmiştik. Bugün Ramazan'da bir iftar programında yine burada bir aradayız. Siz çok Beraberiz.
Hocam şöyle gel.
Cenab-ı Allah umut ediyorum ki bizleri bu Ramazan'ı nihayetlendirmeyi ve bayrama ulaşmayı bizlere nasip etsin. Amin. Olur. Çünkü insan ömrü maalesef çok uzun değil. Geçmiş yıllarda aramızda olan, şimdi aramızda olmayan çok kıymetli dostlarımız, arkadaşlarımız var. Rahmeti Rahman'a kavuşanların hepsine Rabbimizden rahmet diliyoruz. Tabii <clears throat> burada toplandık, bu geceyi burada idrak ettik. Bir daha hangi zaman diliminde bir araya geleceğiz onu da bilmiyoruz. Allah burada bulunan bütün dostlarımıza, kardeşlerimize sağlık, sıhhat ve afiyet versin. Hepinize çalışmalarınızda, yaşantınızda, hayatınızda başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin, ömrünüzü uzun etsin, salih amellerle bezesin. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü bu toplantılarda olan bir şey var. Başkanlar, idareciler, yöneticiler konuşurlar, toplantılar dağılır gider. Söz meclisin.
Başkan, böyle bir araya toplanıyoruz da kimse kimseyi tanımıyor ya.
Hepinize teşekkür ederim.
Bir millet birbirini tanıtsın ya.
Bir tanışma şeyi olacak, öyle planladık zaten. Hem böyle sağdan dostlarımız kendilerini tanıtırlar hem de kısa birer hasbihal ederlerse çok memnun olurum. Sağ olun, var olun.
Evet. Sayın Başkan teşekkür ediyorum.
Kediler bulmuş buralarda, onların peşine koşturuyor.
Mikrofon olmadığı için böyle biraz bağırarak konuşacağım. Aramızda değerli dostlarımız var. Eyüp İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Bey, Yakup Hayırlıoğlu aramızda. Herhalde Ramazan'da zannediyorum. Esenyurt Devlet Hastanesi değerli yöneticisi Doktor Necati Taşkın hocamız aramızda. Kendisine teşekkür ediyoruz. Karadeniz Spor'un başkan vekili buradaydı ama bir mevzu katılacakta ayrılmak zorunda kaldı. Limanoğlu. Kendisine teşekkür ediyorum. Bağcılar Trabzonlar Dernek Başkan Yardımcısı Sayın Maksut Teşekkür ediyorum.